Okulumuzun amacı, edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık etmek ve milli değerlerimize bağlı yeni bilgi ve projeler üretebilen bireyler yetiştirerek toplumun ekonomik ve kültürel kalkınmasına bilinçli bir şekilde katkıda bulunmaktır. Okulumuz yatılı bir okuldur. Pansiyonumuzda hijyen şartlarına uygun odalar, etüt ve dinlenme salonları, 24 saat sıcak su gibi öğrencilerimizin konforu için tüm mevcut olanakları sağlıyoruz. Öğrenci merkezli eğitim yapılan okulumuzda, derslerin yanında, üniversite hazırlık kursları, konu taramaları, deneme sınavları gibi akademik başarı odaklı tüm imkanları öğrencilerimize sunuyoruz. Okul olarak her yıl, ulusal düzeyde bilimsel proje, makale, edebiyat ve kültür yarışmalarına katılıyor, yerel ve ulusal düzeyde bilimsel konferans, sempozyum ve çalıştaylar düzenliyoruz. İlimizde ve bölgemizde bilimsel ve kültürel bir etkinlik merkezi olmayı hedefliyoruz. Okulumuzda çeşitli konularda seminer, konferans ve söyleşiler düzenliyor, getirdiğimiz kaynak kişilerle öğrencilerimizin farklı konularda bilgi birikimlerini zenginleştirmeyi amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin akademik ve bilimsel gelişimlerinin yanında şiir dinletileri, münazara, tiyatro ve okul dergisi gibi etkinliklerle öğrencilerimizin sosyal becerilerini geliştirmeyi arzuluyor, toplumsal becerileri yüksek bireyler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Her yıl topluma ve dezavantajlı gruplara yönelik sosyal sorumluluk projelerimizle öğrencilerimizi toplumsal farkındalıkları yüksek, duyarlı ve vicdanlı bireyler olarak yetiştirmek istiyoruz. Birçok farklı alanda sportif takımlar kuruyor ve sportif etkinlikler düzenliyoruz. Öğrencilerimizin fiziksel gelişimlerini önemsiyor, sporu yaşamın önemli bir parçası olarak görüyoruz. Müzik, folklor, yazılım, mobil uygulama hazırlama gibi kurslarla öğrencilerimizin farklı alanlarda becerileri olan bireyler olmalarını istiyoruz.
Öğrencilerimizle tarihi, turistik, bilimsel ve kültürel geziler düzenliyor, tercihlerini henüz yapmadan hedefledikleri üniversite ve bölümleri görmelerini ve tanımalarını istiyoruz. Bilimsel, kültürel ve sportif alanlarda ulusal ve yerel yarışmalara katılıyor, öğrencilerimizi hazırlıyoruz, onların elde ettiği başarılar ile gururlanıyor, mutluluklarını paylaşıyoruz. Öğrencilerimizin her alanda gelişimini önemsiyor, onların donanımlı bireyler olarak mezun olmalarının mutluluğunu yaşıyoruz.